Arkadaşlar hepinize merhaba, şu an kesinlikle yanımda abim var. Abimle beraber Süper Teddy Bear oynayacağız. Arkadaşlar şimdi şey iki kişilik oynanabiliyor. Güncelleme gelmişken oynayalım. Abi ben giriyorum şeye, kodun kaçtı senin? Ne? Hadi.
4, 5, 6, 0, 4, 3.
5. Aha geldim vallahi. Arkadaşlar abimin kostümü böyle nasıl?
Yeni gözlük aldım.
Aa ben görmedim lan. DJ şey mi? Tamam maç oynayak. Çok saracak.
Lading Plant 96 ve Lading Plant 96 maceralarına başlıyor. Acaba neden?
Oğlum ismimizi değiştirek ya. Allah tutun. Gidiyordu. Ya bence ne? Önceden yaptığımız gibi yapak. Çok sarmıştı o. Şey kaleleri küçük yapak ama kaleleri küçük yapak, topu büyük yapak. Tamam mı abi? Tamam ben şey yapıyorum. Ben buraya büyütüyorum. Top büyük, tamam ayarladım ben. Ha tamam oğlum. Çıkış ha. Ben kırmızı takımım çünkü şapkam da kırmızı. Sen mavi, senin yürü git. Yürü hadi. Evet bu arada lan.
Bekle, ben düdüğü çalmadan başlamaz.
Tamam ben çalayım.
Ya yol yaptı.
A değil vallahi. Ama bir şey diyeceğim, kale büyük. Kale küçücük olması lazım. Hayır, öncedeki gibi değil bu. Sarmaz. Dur.
İşte.
Bir tane vardı ya.
En küçük kale bu Özel.
Yo oğlum.
Sen Ayaz'la
En küçük kale şu.
Ben de en küçük gözüküyor vallahi.
Evet tamam şimdi oldu.
Olmalı ki.
Formam kırmızı.
Ben düdüğü çalmadan başlamaz.
Aha.
Tamam bekle.
Ya oğlum. Reklam çıktı, ben saymam. E zaten video da bozuldu ya.
Bak özür. Ağlıyorum.
Ağlamam. Ben de çalacağım.
Ne yapsam çok.
Başladı.
Başladı. Bu arada hocam birbirimize vurmayı kapatabiliyoruz ya da birbirimize vururken hasar da yiyebiliyoruz bazen. O ayarlardan tabii, ben ayarları ellemedim. Baktım sadece.
Ya Facekey'den kasıyor benimki ya.
Face değil, face. Şuna face demem beni sinir ediyor ya.
<laughs> Ya oğlum.
Hayır ya, yeter artık. Top
Oo, kaleci Muslera.
Top çok büyük oldu.
Oğlum aslında yumrukla vuruyor. Penaltı.
Bazen ayakla bazen.
Kendi kaleme niye atıyorsun?
Ya yeter. Çok sinir edici ya. Hayır. Uy. Tospik babacığım. Ya vurma artık bana, yeter, ben sana vururum bir de. Ben kendi kaleme gidiyorum şimdi.
Top nerede diye ma.
Hayır hayır. Ben o kadar uğraştım. Sen bir kere vurup gol atamazsın.
<laughs>
Aa, kendime gol atıyorum.
Mal. Atamadı onu da. Kurtarıyorlar. Aa, attı ya. Başladı. Koş koş koş. Bey pazarı.
Ya orta sahadan
Oğlum biz mal gibi niye kaleye yürüyelim?
Keşke kaleyle daha küçük yapmasaydık. Topu en küçük yapıp kaleye büyük yapsaydık. O zaman da topa vuramadığımız için. Topa vurduğumuz an gol olurdu. Ama vuramadığımız için gol olmazdı. Orta sahadan.
Ya yeter lan yeter. Ya 2-0 ama.
Evet, çok sarıyor ya. Ya ne vuruyorsun bana, yeter. Kendi kalene atmışsın topu. <laughs> Ya yeter, ben niye vuramıyorum? Seninki yumruk vuruyor, benimki tekme vuruyor genelde. Çık git çık git çık git. Ya oğlum top ışınlanıyor, yeter. Top havaya kalkıyor sürekli. Top sürekli havaya kalkıp duruyor. Oy çok iyi geçti. Çok komik geçti önümden. Oğlum lan lan. Oha.
Lan yeter.
Hadi bana değil bana hayır. Ya ışınlanmasın artık. Oo.
<laughs>
Top çok pis ışınlanıyor.
Ben de hiç ışınlanmıyorum.
Seninki bir de face cam. Face jump.
Hayır yeter. Aa, Allah'a çıkardım. Ben gerçekte de iyi maç oynarım, oyunda da.
Oyunda değil.
Şşş. Ya oğlum ya. <laughs> Kendi kaleme atıyor ya. <laughs> Arkadaşlar oyunda kendi kalemize atmak var. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok sarıyor bu arada. <clears throat> Kafalık. Top nereye? Kafalık diyorum.
<laughs> Oo, böyle nasıl vuruyorsun?
<laughs> Yanlışlıkla B'ye basacağım şeye bastım.
Kayma sesi bile gelmiş ya. Çok güzel.
Eskisi daha kötüydü ya.
Wow.
Top yok.
Hayır.
Ya bilerek zıplamadım ben. Şöyle.
Zıplasaydın geçerdin.
He?
Zıplasaydın geçerdin.
Ne diyorsun?
Topu geçerdin, zıplasaydın yine vuramazdım. Top ışınlanıyor bu.
Şey demedim ki oğlum.
Üstümden geç top.
Oha lan uçtu uçtu ulan. Oğlum ışınlanıyor top bende. Kaleci Muslera. Kaleci diyorum ya. Ronaldo. Ronaldo. Şutunu elle vuruyor.
Ronaldo vs.
Ben Ronaldo'yum, kırmızı.
Ben de Messi maalesef. Hatta ben Mbappe. Messi olmam Messi.
Ya yeter lan yeter.
Ben Messi'yi hiç sevmem. O da Messi falan. Bunu nasıl yaparsın?
Aa, gol değil valla.
Sen neredesin? Sen neredesin oğlum? Işınlanıp da diyorum. Görmedin seni.
Ama abi ben sana atmadım hiç ya.
Tamam.
Atamıyorum ki zaten.
İki tane.
Hayır bir tane.
Hadi birbirimize şut çekek.
Hayır. Tamam devam ya.
Kalenin içine gidince bu arada mavi çizgiler geçiyor. Gerçekten.
Evet bu arada ya.
Ya ikimiz de aynı şeyleri yapıyoruz.
Ya abi ya.
Altıma yaptım.
Ama ben niye atmıyorum oyunu?
Bu top var ya, Rafadan Tayfa'nın birinci bölümündeki topa çok benziyor.
Ama dur.
Oğlum topların arasında çok fark var ya. Normal top bizim kafamızdan küçükken bu top direkt bizim boyumuzdan büyük oluyor. Bari kafamızdan büyük yapsaydınız ondan sonra boyumuzdan büyük yapsaydınız. Azıcık denge getirebilsek. Değil mi? Ama güncelleme çok güzel ya.
Hadi.
Ne oluyor?
Dur.
Hayır, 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 hayır. Kafanı vurdum. Sen niye hep böyle zıplıyorsun? Diğer şekliyle de zıplasan öyle daha geliyor. Falso aldı sandım. Yemin ederim ki falso aldı sandım. Işınlanma. Artık yeter. Bitti. Senin oyunun da bayağı kasıyor zaten facecam'imizin. Ama biraz da benim ses bozulmaya başladı.
Bilerek vurmadım bu arada.
Bir top çekilsene.
Dur ya, benim şeye girdi ya.
Sen az önce çok iyi top vurdun.
Abi.
Evet. Beceremiyorum hadi. Kendine gol atıyorsun.
<laughs> Top yok. Ne, sihirli anne mi geldi, ne oluyor?
<laughs> Bak bu oldu.
Önünü göremiyorum. Uyu. Uyusun da büyüsün neyin?
Uyu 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 uyu.
Lan top yok. Oğlum el vuruyoruz bu arada ya.
Evet ya.
Bilerek uzaklaştırdım.
Sana ne olursun önemli benim. Falso hadi. Hadi lan falso alsana. Sen Fatiha suresini biliyor musun?
Ne?
Fatiha suresi. Ya babacığım lan da şunu nasıl biliyorum?
Yok. Kevkev suresini biliyorum ben.
Kevkev mi?
İnna dayna kevkev ne?
Fatiha'yı söyleyeyim mi? Yok.
Öyle mi?
Oğlum sürekli ben de sürekli video çektiğimi zannedip kendime gülecektim.
Lan video çektiğimi unuttum ben. Oğlum kendi kalemi.
Ya top kalenin içinden ışınlanıp duruyor.
Hayır! Hayır!
<laughs> Ya.
Ellemeseydin gol gidiyordu. Oyunun bug'ına.
Hayır, girmiyordu benim telefonumda. Bir kere atayım.
At.
Zaten bir golüm bile yok.
Gözlüğümüzü çıkarttık. Geri koyduk. Mbappe yeniyor Ronaldo'yu.
Bu videonunki de. Ya reklamına. Ya reklam döveceğim artık.
Hadi ikimiz de zombi olalım. Sadece topu ittirelim. Topu şimdi.
Hayır.
Topu şimdi.
Abi engelleme. Zombi olmuşsun sen.
Zombi olup zıplayınca çok sinir.
Tamam, zombi oldum ben.
Tamam, zombi olalım ikimiz de. Topu sadece yuvarlayak. Git bir daha git. Bir daha git, o zombi değil. Ama zıplarsak biter. Vurursak da biter. Sadece itecek gider. <clears throat> Çok sarıyor ya.
<laughs> Ama abi sen daha hızlı şey yapıyorsun. Bana ne, oynamayacağım şimdi ya.
Ne tarzı ne?
Ama abi ya benimki kasıyor hile ya.
Benimki de kasıyor bu sefer.
Bana ne ya? Ben zombi falan olmayacağım ya.
Tamam sen öyle git ben böyle gideceğim. Sen öyle git ben böyle gideceğim.
Ben zombi falan olmayacağım ya.
Tamam ben zombi olacağım.
Böyle oyununda ben
Ben en.
başka bir şey oynayacağım.
Kaç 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 güzel gelmiyor kaç. Kolda elim yokmuş gibi gözüküyor böyle. Ama eldiven içine gidiyor top.
Abi gözüküyor mu yanında?
Hayır. Bekle lan, belki ben de kamerayı alacağım. Şöyle.
Ha, topu oynatabiliyor mu? Kamerayla topu oynatabiliyor. Bak.
Topu neden hareket ettin? Ben gol atacağım. Hadi ben böyle gitmeye devam ediyorum.
Ba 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 bam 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 ba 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 ba. Bam ba ba bam ba. Halı sahada oynamayak. Bence dışarı kale kurak öyle oynayak. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Dostum.
Görüşmek üzere.
Dostum.
Bay bay. Çok sardı arkadaşlar. Yüklüyorum videoyu arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. 120 abonede Minecraft videosu çekeceğim. Arkadaşlar abim beni dövüyor şu an. Oyunda.
Oyuncağımı geri ver bana.
Hadi.